Bildiğiniz gibi yine daha önce acil kullanım onayı vermek üzere değerlendirme yapabilmek için faz üç çalışması ülkemizde devam eden aşının ara sonuçlarını talep etmiş ve değerlendirmiştik. Buna göre aşının yeterince güvenli olduğu anlaşılmış ve acil kullanım onayı için de süreç başlamıştı. Bugün akşam saatlerinde Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz aşının acil kullanım onayını verdiğini duyurmuştur. Gece gündüz demeden ve güvenlik esaslarından ödün vermeden titizlikle çalışan personelimize, bağımsız komite üyesi bilim insanlarımıza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Aşının kullanıma başlayabilmesi için çok emek verdiler. Öncü olarak ilk aşıyı kendimin yaptıracağını sizlere daha önce de ilan etmiştim. Birazdan huzurlarınızda bilim kurulu üyelerimizden hastalığı geçirmemiş ya da gönüllü olarak aşılanmamış olanlar ile birlikte ilk aşıyı olacağız. Yarından itibaren tüm Türkiye'de sağlık çalışanlarımızın aşılanmasına başlanacaktır. Aşılar seksen bir ilimizin halk sağlığı depolarına teslim edilmiştir. Vatandaşlarımız aşılama programının seyrini web sayfası üzerinden canlı olarak takip edebileceklerdir. Aşılama programının son derece şeffaf yürütülmesi en büyük önceliğimizdir. Aşıların üzerinde bulunan kare kod sebebiyle ismine tahsis edilen kişi dışında aşının kullanılması da mümkün değildir. Aşının adaletle dağıtılacağından ve bilim kurulunun belirlediği öncelik sırasından başka hiçbir uygulama olmayacağından emin olmanızı isterim. Tedarik planına uygun şekilde aşılanacak kişiler kendilerine sıra geldiğinde haberdar olacaklar ve randevu alarak aşılarını olmaya gideceklerdir. Aşı çalışmalarında vatandaşımızı motive edecek devlet büyüklerimizi de aşılanması, aşılanması için bilim kurulumuz yararlı buldu. Devlet büyüklerimiz aşılanması örnek teşkil edecektir. Aziz vatandaşlarım, bugün bizi bir yıl boyunca yıpratan, her hanemize temas eden küresel bir salgının yıkıcı etkisini durdurmak üzere başlattığımız yeni bir dönemin ilk günüdür. Sağlık çalışanlarımızın fedakarca uğraşları ile salgını durdurana kadar aşıyı uygulamakta, tedbir ve kısıtlamalara uymakta kararlıyız.
Bu önemli günün hepimizin sağlığı ve toplumumuzun huzuru için öneminin farkında olarak aşılama programına destek olmanızı rica ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi Bilim Kurulu üyelerimizle birlikte Ankara Şehir Hastanemize hemen geçerek aşı programımızı başlatacağız. Teşekkür ederim. Ben öncelikle bu aşılama çalışmasının, programının milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Daha önce de tünelin ucunda ışık göründü demiştim hatırlarsanız. Bugün öyle bir gün. Işığın, yani aşının dünyada başlamasıyla birlikte bu ışığı görmüştük daha önce. Ee, önümüzdeki günlerin aydınlık olacağına inanıyorum. Ee, milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ve herkesin de mutlak aşı olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu hastalıktan korunmanın en önemli yollarından birisi aşı. Normal eski hayatımıza dönmek için aşıyı mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Koronavirüse karşı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu üyelerinin aşılanmasıyla başlayan Türkiye'deki aşı kampanyası çerçevesinde Mersin'deki hastanelerde de aşılama başladı. Mersin'e gönderilen aşılar ilk etapta hastanede sağlık çalışanlarına yapılıyor.
Hastanemize e, teslim edilen e, Sinovac aşılarını A T S sistemiyle takip edilen, yani tüm ısısını takip edilen aşı dolaplarına koyuyoruz. Her hastanede bulunan soğuk zincir sorumlu hemşirelerimiz tarafından aşı, aşı odalarına aşı taşıma çantaları için teslim ediliyor.
Aşıya karşı ön yargıların kırıldığı gözlemlenen hastanelerde sağlık çalışanları aşı olmak için sıraya giriyor. Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde oluşturulan güvenli alandaki yirmi beş odada da sağlık çalışanlarının aşılama işlemi de başladı. Hastanede ilk aşıyı başhekim doçent doktor Bahar Aydınlı olurken diğer sağlık çalışanları da aşılamaya yoğun ilgi gösteriyor. Aşı yaptıran sağlık çalışanlarında şu ana kadar herhangi bir yan etki görülmezken aynı temiz alanda olası bir rahatsızlığa karşı bir de müşahede odası oluşturuldu.
Daha güvende hissediyorum.
Teşekkür ediyorum Sağlık Müdürümüze, bakanımıza, hepsine. Aşıyı getirttikleri için, yaptıldığımız için.
Derin nefes alalım.
Ha, Çağla'cığım merhaba. Bak ee, e, aşımızı olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, inşallah sizlere de sıra gelecek.
Ee, çok artık rahatladım çünkü sürekli böyle tehlikeli bir ortamın içinde olması beni de çok kaygılandırıyordu. O yüzden çok rahatladım artık aşı olduğu için. İnşallah iyi olacak bundan sonra.
Çok şükür aşılar elimize ulaştı ve aşılamaya başladık. sekiz otuz itibariyle aşılamamızı yaptık. Ben de ikinci sekiz kırkta aşılanan kişiyim. Ee, örnek olmamız gerekiyor. Örnek olduk. Aşılama son hızıyla yirmi beş odada Mersin Şehir Hastanesi'nde devam ediyor. Sağlık çalışanları için yirmi beş odamız açıldı. E, tüm randevularımız da açık. Gece yirmi dörde kadar aşılamaya devam edeceğiz. E, herhangi bir sıkıntımız şu ana kadar yok. Ben e, genel bir rakam söyleyebilirim size. O da sebep şu: benim yaklaşık beş bin çalışanım var. E-nabız üzerinden aşısı onaylanan kişiler randevu alıyorlar. Geldikleri zaman biz direkt aşılamasını yapıyoruz. Ee, az önce de gösterdim, aşı dolabımızın stoğu kadar stok bulunduruyoruz. Aşı e, minimum stok seviyesine indiğinde araçla halk sağlığındaki e, aşı alanlarımıza gidip aşılarımızı tekrar alıyoruz. Aşının eksikliği söz konusu değil. Tüm sağlıkçılarımızı aşılayacak kadar elimizde aşı var. Kesinlikle örnek olduğumu düşünüyorum. Ee, bir, bir iki saattir telefonum hiç susmuyor. Hocam oldunuz mu diye soruyorlar. Evet, ben de oldum. Herhangi bir reaksiyon yok diyorum. sekiz kırkta oldum. Şu ana kadar bana yansıyan herhangi bir yan etki yok. Çok şükür olmayacağına da inanıyorum. Tüm arkadaşlarıma da, tüm sağlıkçılara da, tüm vatandaşlara da aşılamayı hızlıca yapalım. Bu koronadan kurtulalım diye çağrıda bulunmak istiyorum. Sağlık çalışanlarımızın birinci doz aşılamasından sonra ikinci doz onayı geliyor. İkinci dozunu yaptıktan sonra da tamamlandıktan sonra büyük ihtimalle de Sağlık Bakanımızın ve Cumhurbaşkanımızın öngörüsüyle de vatandaş aşılaması başlayacaktır. Vatandaşımızın sayısı fazla olacağı için biz oda sayısını zaten ona uygun olarak arttıracağız. Sağlık çalışanlarımızı karşılayabileceğimiz kapasitemizi açtık zaten şu an. Herhangi bir sorunumuz söz konusu değil.
Türkiye Değişim Hareketi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Sun T V'de Veysi Dede'nin hazırlayıp sunduğu Gerçekler programına konuk oldu.
Partinizi kurdunuz. Şuradan başlamak istiyorum Sayın Başkan. Sizin için eski partiniz C H P ile ilgili C H P'yi bölüyor diyor, diyorlar. E, lütfen söyler misiniz başkan, bu bir korku mu, telaş mı veya eski yol arkadaşlarınızın bir sitemi mi? E, C H P neyinize yetmedi diye bir soru var.
Şöyle,
Sarıgül bir bölen midir?
şöyle,
Bunu yıllarca rahmetli Ecevit'e de aynı çevreler söyledi. Ama rahmetli Ecevit on iki Eylül'den sonra on iki Eylül'den sonra yeni kurulan partiler iktidar oldu. Rahmetli Özal, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, Milli Selamet Partisi'nin İzmir milletvekili adayıydı. Ama on iki Eylül'den sonra Milli Selamet Partisi'ne girmedi. Anavatanı kurdu, geldi, iktidar oldu. Rahmetli Süleyman Demirel, Süleyman Demirel, mekanı cennet olsun, Adalet Partisi'nin genel başkanıydı. on iki Eylül'den sonra Adalet Partisi'ni kurmadı. Doğru Yol Partisi'ni kurdu ve geldi, iktidar oldu. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Refah Partisi'ne kalsaydı belki uzun yıllar ülkeyi yönetme durumu olmayacaktı. AK Parti'yi kurdular ve geldi, iktidar oldular. Şimdi artık yeni bir enerji, yeni bir hayat sahası, Türkiye Değişim Partisi. Biz eleştirimizi, öz eleştirimizi yaptık. Partiler reform yapması lazım. Ecevit, Ecevit Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıydı. on iki Eylül'den sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne girmedi. D S P'yi kurdu, geldi, iktidar oldu. Onun için e, ben e, geçmiş dönem görev yaptım. Ben on iki Eylül öncesinin C H P'lisiyim. Orhan Eyüboğulların, Mustafa Üstündağların, Necdet Uğurlar'ın, o dönemde Sayın Recai Kutanlar'ın, koalisyon ortağımız Fehmi, Fehmi Adaklar'ın, efendime söyleyeyim o dönemdeki Milli Selamet Partisi C H P koalisyonunu yaşayanlardan bir tanesiyim. O nedenle partiler ve düşünceler kendilerini yenilemesi lazım. Ben geçmiş dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu e, göreve gelince e, koca Türkiye Değişim Partisi'ni kurmadım. E, ve Türkiye Değişim Hareketi'ni partileştirmedim. Dedim ki yeni bir enerji var ve yolu açtım. O yolu açtım fakat on sene geçti. on sene geçti, hatta on iki sene oldu ve iktidar olunmadı. E ben Türkiye'de iktidar istiyorum. Muhalefette kalınmasını artık istemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bölünecek mi? Asla ve asla Cumhuriyet Halk Partisi bölünmez. Türkiye Değişim Partisi kimsenin sofrasına oturmak için Ankara'ya gitmiyor. Türkiye Değişim Partisi kimsenin sofrasından pay almak için Ankara'ya gitmiyor. Biz Ankara'da büyük bir kardeşlik sofrası kurmak istiyoruz. Büyük bir vatan sofrası kurmak istiyoruz ve Allah'ım izin verirse o vatan sofrasında da renk farkı gözetmeden, ırk farkı, mezhep farkı gözetmeden dün hangi siyasi partiye göre oy vermiş olursa olsun o vatan sofrasında herkes olacak. Sorunuz sevgili dede, Veys dede, sorunuz bölecek misiniz? Beyefendi, olan bir şey bölünür. Ben sana kurban olayım. Senin ceddine rahmet. Olmayan bir şeyi nasıl böleceksin ki? <laughs> Ben ben yüzde yüze talibim. Ben yüzde on beş yirmiye talip değilim ki. Koca C H P'nin oyu on beş yirmi arasında gidip geliyor. on beş yirminin her tarafı bölünse ne olacak ki? Ben Ee, olan bir şeyi, olan bir şeyi isterim. Olmayan bir şeyi istemem. Onun için Allah'ım izin verirse biz yurttaşlarımızın yüzde onunu, on beşini, yirmisini, kırkını değil, bize oy versin oy vermesin, biz yurttaşlarımızın yüzde yüzünü kucaklamak istiyoruz. Türkiye Değişim Partimiz olarak da yurttaşlarımızın yüzde yüzünü yüzünü güldürmek istiyoruz.
Toroslar Belediyesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş ve Kıbrıs Barış Harekatı kahramanlarından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkan Yardımcısı Doktor Fazıl Küçük'ün vefatının yıl dönümü dolayısıyla bir anma programı düzenledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Başkonsolosluğu ile birlikte Rauf Denktaş Parkı ve Açık Hava Müzesi'nde yapılan program, çelenk sunma töreni, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. on üç Ocak iki bin on iki yılında vefat eden Denktaş ve on beş Ocak bin dokuz yüz seksen dört yılında vefat eden Doktor Küçük için düzenlenen anma programına Toroslar Belediyesi Başkan Vekili Adnan Baş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Başkonsolosu Zalihe Mendeli, siyasi parti ile sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, belediye meclis üyeleri ve muharip gaziler katıldı. Merhum Denktaş ve Küçük'ün dualarla yad edildiği tören, Rauf Raif Denktaş büstü önünde toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sarı alarm verdiği Mersin'de aniden bastıran şiddetli dolu hayatı felç etti.
Bunca senedir ben buradayım, böyle şey ilk defa geliyorum. Değil mi ya? Kar yağmış gibi. Daha önce hiç böyle bir şey görmedim ya. Bu ne böyle mübarek var ya.
İri taneler halinde ve şiddetle yağan dolu kenti adeta beyaz örtüyle kapladı. Mersin'de yüksek kesimlerde başlayan gök gürültülü şiddetli yağmur daha sonra doluya dönüştü. Önce yüksek kesimleri vuran dolu, akşam üzeri de kent merkezinde etkili oldu.
Mersin'in Tarsus ilçesinde bir esnaf kuruyan şelaledeki balıklar ölmesin diye hortumla su veriyor.
Malum kuraklıktan dolayı üç dört gündür şelalede su bayağı bir kuru, kuruduğu için e, şelalenin su olan bölgesinden hidroforla olmayan bölgesine su aktarıyoruz.
Tarsus şelalesinde suların çekilmesiyle birlikte burada yaşayan yavru balıklar ölmeye başladı. Yılan balığı, sazan ve kızıl kanat balığı yavruları çekilen sular nedeniyle ölürken Mehmet İnak isimli vatandaş yavru balıkların yaşadığı ve suların çekildiği şelalenin bir koluna hortumla su vererek onların hayatta kalmasını sağlamaya çalışıyor.
E, sabahleyin baktığımızda e, yüzlerce balık öldüğünü gördük. Çok az bir bölgede su vardı. Buradaki suyu çoğaltıp su olan bölgeye balıklarımızı taşımak için, onların ölmemesi için beş saattir buraya su veriyorum. Bak Yakup abi, kur, bak kurumuş yerlerden topluyorum, suyun içine atıyorum. Bak abi bak. Yılan balıkları şurada attık suya, kurtardık bunu da.
Mersin'de evlendirme vaadiyle dolandırıcılık olayı iki ailenin aynı anda kızı istemeye gelmesiyle ortaya çıktı. Verilen adresin önünde dolandırıldıklarından haberi olmayan iki aile, bu kız benim gelinim olacak diye kavga edince gerçek gün yüzüne çıktı. Polis merkezinde altmış bin lira dolandırıldıklarını anlayan aileler şahıslardan şikayetçi oldu. İddiaya göre E T adlı şahıs, Kırıkkale'de oturan V T ile Ankara'da oturan M K'dan evlendirme vaadiyle toplam altmış bin lira para aldı. Her iki tarafı farklı tarihlerde Y S adlı genç kızın ailesiyle görüştüren ve söz kesilmesini sağlayan şüpheli, nişan yapılması için iki aileye de aynı adres, aynı gün ve aynı saatte randevu verdi. Akdeniz ilçesinde adrese giden iki aile kapıda birbirleriyle karşılaştı. Aileler daha sonra aynı kızı istemeye geldiklerini öğrenince kavga etti. Polis ekipleri tarafları gözaltına aldı. Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri olayla ilgili çalışma başlattı. Ekipler olayın bir kurmaca olduğunu, olayın içinde aracı kız istenen ev sahipleri gelinle onun anne ve babasının da olduğunu tespit etti. Polis konuyla ilgili beş kişiyi gözaltına aldı, dört kişinin arama çalışmaları sürüyor. Tarsus Adana Gaziantep otoyolunda üç aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında iki kişi yaralandı. Bir tır Ziyarettepe mevkisinde hareket halindeyken sağanak ve dolu yağışı nedeniyle yolun kayganlaşması sonucu bariyerlere çarptı. Kaza nedeniyle yan dönen tıra seyir halinde bulunan iki araç çarptı ve iki kişi yaralandı. Bir kişinin araç içinde sıkıştığı kaza nedeniyle otoyol araç trafiğine kapandı. İhbar üzerine bölgeye gelen polis ekiplerince uzun kuyruklar oluşan yolda önlem alındı.
İtfaiye ve yüz on iki acil servis ekiplerince araçta sıkışan kişi çıkarıldı. Yaralılar ambulansla hastanelere kaldırıldı. Yaralıların durumunun iyi olduğu öğrenildi. Mersin'de çeşitli adreslerden sekiz motosiklet hırsızlığı yaptıkları iddia edilen ikisi on sekiz yaşından küçük dört kişi gözaltına alındı. Zanlıların çaldıkları motosiklete benzin aldığı sırada yakalandıkları öğrenildi. Güvenlik kameraları tarafından görüntülenen zanlıların bir günde dört motosiklet çaldıkları, bunları da önce çalılıklara sakladıkları, ardından akşam saatlerinde bulundukları yerden aldıkları tespit edildi. Zanlılar emniyetteki ifadelerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Mersin'in Tarsus ilçesinde yeni tip koronavirüs kovid on dokuz tedbirlerini ihlal ederek kumar oynadığı belirlenen kırk kişiye yüz yirmi altı bin lira ceza kesildi. Alınan bilgiye göre Şehit Kerim Mahallesi'nde iki ayrı iş yerinde kumar oynatıldığı ihbarını alan ekipler söz konusu adrese baskın düzenledi. kovid on dokuz tedbirlerini ihlal ettiği belirlenen kırk kişiye yüz yirmi altı bin lira ceza kesildi. İş yeri sahipleri hakkındaysa kumar oynamak için yer ve imkan sağlama suçlarından adli işlem başlatıldı.
Mersin'in Erdemli ilçesinde serada yetiştirilen turfanda erikler geçen yıla göre on beş ila yirmi gün daha erken çiçek açtı. Üreticiler erken çiçeklenme ile birlikte çağla eriklerin sofralara yaklaşık on beş yirmi gün daha erken geleceğini öngörüyor.
Hava şartının ılık geçmesinden bir on beş gün, hatta daha fazla yirmi gün bir e, dezavantajımız oldu. Yalnız bu her çiftçiye değil, her çiftçiye değil. Çevremizde bazı erikler de var. O erikler açmadı. O erikler de aynı hava şartına tekabül eden bir bahçedir. Ama burada e, üretici arkadaşların, kardeşimin, e, bilhassa yeğenimin bu işte çok büyük bir fonksiyonu vardır. Bu da bir inceliktir. İnşallah bu yıl yıldakından hatta yirmi gün, yirmi beş gün erken hasat yapmayı bekliyoruz.
on beş gün önceden yani erkenciliği var.
Erken açtı.
Ama bu hava şartlarının böyle olmasına yani sevinmeyelim yani. Bu pek aslında üzülecek bir şey yani.
Evet.
Bu Ocak ayına nazaran bu hava pek bizim yani bizim geleceğe, geleceğimiz için pek parlak değil.
Mersin'in Tarsus ilçesinde havaların mevsim normallerinin dışında sıcak gitmesi nedeniyle ilkbaharda meyve vermesi gereken dut ağacı Ocak ayında meyve verdi.
Ocak ayında mevsimlerin e, normal düzenle gitmemesinden dolayı ilk defa bahçemizde dut yedik.
Yok yeter yeter.
Şu siyahı al ya. Siyah gözüksün.
Renkli de zaten. Evet, elimizde de tutlarımız.
Evet.
Mevsim dolayısıyla havaların sıcak gitmesinden ötürü ağaçlarımız tut vermiştir. Bu senenin tutu taze verdi. Havaların sıcak gitmesinden dolayı tekrar verdi ağacımız. Şu an normal değil aslında. Şu an ağaçların dökmesi lazım, yapraksız olması lazım. Var, havaların sıcak gitmesinden dolayı böyle oldu. Her zaman vermez.
Yani şu Ocak ayının işte ortalarına geldik. Normalinde olmaması gereken bir şey. Ama Ocak ayının ortasında dut. Yani bu mevsimde normal değil. İşte iklim değişikliği yazıyor, çevre değişikliği yazıyor. Şu dönemde bunların normalde olmaması lazım. İşte doğamıza, çevremize sahip çıkmak lazım. İşte bu doğamıza, çevremize sahip çıkmadığımızdan dolayı, iklim değişikliğinden dolayı koronanın bir nedeni de o. Yani bu anlamda çevremize, doğamıza sahip çıkmak lazım. Gelecek nesillerimize de temiz bir çevre, temiz bir doğa bırakmak lazım. Bu vatan hepimizin, bu vatanımıza sahip çıkmak lazım.
Büyükşehir Belediyesi Kaşlı Geçici Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi hayvanların bakımı için her hafta salı günü ziyarete kapalı olacak. Merkezde bulunan hayvanların daha hijyenik koşullarda beslenebilmeleri için dezenfeksiyon ve ektoparazit uygulaması yapılacak. Bakım evi salı günleri hariç haftanın diğer günleri açık olacak. Ziyaretçilerin keyifli anlar yaşadığı rehabilitasyon merkezine giden vatandaşlar sosyal mesafe kurallarına uymak ve maske takmak şartıyla kabul ediliyor. Ziyaretçilere yardımcı olmak ve sosyal mesafe kurallarına uymayı sağlamak adına yönlendirici işaretler bulunuyor.
Gel, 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 gel.